Olan yargının emektar ve cefakar çalışanları, bugün ülkemizin tüm adliyelerinde eş zamanlı olarak gerçekleştirdiğimiz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Bir devleti ayakta tutan adalettir. Adalet mülkün temelidir. Prensibini tüm adalet dairelerinde baş tacı ediyor oluşumuzun temel gerekçesi de adalete olan inancımız değil, değil midir? Devletin üç ana erkinden biri olan yargının mutfağındaki yargı çalışanları hak ettikleri saygınlığı ve onurlu bir yaşama dair haklı taleplerini artık daha gür bir sesle dile getirmektedir. Hukukun topluma adil ve eşit etkin dağılımında mesaisine giriş saati belli olup çıkış saati belli olmayan, mesai kavramının adaletin tecellisinde önemi olmadığına dair inancı, gayreti ve özveriyi her daim çalışma hayatlarına nakış nakış işleyen yargı çalışanları ötekileştirilmemek, yalnız bırakılmamak gibi temel taleplerden başka hiçbir şey istememektedir. Yargı çalışanı yaptığı işin karşılığı asla olmayan, kesilen nöbet ücretleri ellerinden alınan ya da olmaz kriterlere bağlanan, adeta verilmesin denilen fazla mesai ücretleri, yıllar önce kaldırılan havuz ücretleri ile enflasyon karşısında kuşa dönmüş bir maaşa hapsedilmiştir.